Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Efe ve bugün sizlere T N T atar yapımını göstereceğim. Vakit kaybetmeden başlayalım. İhtiyacımız olan malzemeler taş, kızıltaş, şalter, düğme falan hiç fark etmez. Kızıltaş yenileyici, T N T ve su görüyorsunuz. Başka hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Son kontrol edeyim. Yani hiçbir şeye ihtiyacımız yok. dokuzar tane şey taş, taşı arkaya diziyoruz. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Şu şekilde de yine aynen şöyle diziyoruz. dokuz tane. O olmazsa dokuz tane yapmazsanız T N T atar kendini patlatır. Sonra şuraya şalteri koyuyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapalı. Eğer bunu yaparken açık tutarsanız olmaz. Yani olmaz. <laughs> Olmaz işte, bu kadar basit. Ama yani tabii kapatıp açarsanız olacaktır. Galiba ama açık bırakırsanız sistem olduğu gibi hani böyle şu kızıltaş bölüme koyduğum gibi bum patlayacak herhalde, öyle olur. Yaratıklar da geldi, neyse sıkıntı değil. Açıyorum sistemi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimdi T N T atar uçacak. Gördüğünüz gibi oradaki sümükleri öldürüyor. Evet arkadaşlar, bu kadar basit bir T N T atar yapmak. Ee, başka bir videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı unutmayın.